Herkese merhaba arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's Ultimate Edition'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi Custom Night'ta e, yirmi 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 modunu yapmak için anlaşmıştık. E, Old Friends'i bitirmiştik. Shadow and Nightmare vardı. Ama ben ilk önce yirmi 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 modunu yapmak istiyorum. Yani ondan sonra Shadow and Nightmare'dan devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi evet, e, bu gece diğer yani altıncı ve beşinci geceleri çok benzer olacak. Çünkü yani aynı robotlar gelecek neredeyse. Ve yani ölme ihtimali de yüksek. Bakalım neler olacak. Şimdi hemen şöyle yapalım. Golden Freddy geliyor. Yani bu gece böyle gelecek. Evet, Freddy çıktı. Umarım videoda bir aksaklık çıkmaz. Yani nasıl diyeyim? Ee, şöyle diyeyim. Video kasmaz. Umarım. Ve Shadow Freddy de geliyor. Peki. Şu an o kadar fazla ses var ki yani, e, kimin nerede olduğunu böyle, e, şey yapmak zor aslında. Chica şu an şeyde biliyoruz onu. Şuraya bakacağız böyle az da olsa. Purple Guy geldi. Kapatalım biz orayı. Foxy değil mi? Evet. Şimdi ne olduğunu bilmiyorum. Cidden Chica gitti mi bilmiyorum. Abi. Evet. Zor. Zor olduğu buradan belli oluyordur herhalde artık. Ama yapabilirim yani. Kolay aslında. Heh, işte bu. Abi çok fazla ses var. Kulağım şey olmaya başladı artık. Yani karakterler aynı anda gelince acayip fazla ses çıkıyor ve bu cidden kulak tırmalayıcı. Tamam, Chica gitmişti zaten. Lan. Peki şöyle.
Foxy geldi. Kolay aslında ya, cidden kolay. Yani Chica'ya ve ah. Yani Chica'ya ve şu robotlara maske takmaya e, dikkat ederseniz her şey okey zaten. Evet, evet. Chica hala gelmedi. Chica şu an havalandırmada diye biliyorum. Bakalım. Heh, gelmiş. Tamam. Yani güzel bir altın ve elmas kastık aslında ya. Gerçekten. Saat ikiymiş. Birazdan çalır büyük ihtimalle. Hop. Ama bir izin ver de bir yapayım ya. Öldüm. Öldük abi. Öldük. Evet. <laughs> Komik. Komedi. Evet. Ben e, videonun tam üçüncü saatinden ge- geliyorum. Hoşçakalın şimdiden. E, geleceğim yani şimdi. Evet, geri döndüm. Saat üç. Evet. E, şu ana kadar güzel gittim ya gayet. E, ve evet. Purple Guy yine. Bakalım ne yapabileceğiz ya, ben merak ediyorum. Yani geçeceğiz büyük ihtimalle ama. Oh. Maske takamadım bir anlığına. Tamam. Bir izin verirseniz de ben şunu bir yapayım ama var ya. Yani cidden biraz sinir bozucu olmaya başladılar bir süre sonra. Özellikle şu kamerayı açmamıza izin verdirtmeyen ee, robot sinir bozmaya başlıyor bir süre sonra gerçekten.
Yav. <laughs> Neyse. Şu an saat dört. Gayet iyi gidiyorum aslında ya. Bir dakika, ben şunu bir yapayım da tamamen. Tamam, çıkı gelecek.
Da da dum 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 da dum dum. Dum dum diddy dum dum dum.
O ne oluyor abi?
Dum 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 dum.
Gereksiz yere bir siyah ekran oldu. Gördünüz değil mi? Allah Allah. Neyse. Evet. Shadow Freddy geldi. Yine. Purple Guy. Şöyle devam. Evet, saat beş. Shadow Freddy. Evet, Foxy geldi. Evet. Güzel. Oo, bayağı bir kasmaya başladı yalnız biraz. Yani neden olduğunu bilmiyorum ama.
Da da dum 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 da dum dum.
Saat. Hop hop hop.
Dum dum diddy dum dum dum.
Oo.
Dum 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 dum.
Ya. Evet cidden. Ee, az önce maskeyi açıp kapattım yani bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Normalde açamazsınız robot varken. Ama abi bir sal bir, bir doldurayım ya, bir doldurayım ya. Aha geçtim. Evet geçtik. Oo. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Evet, bu geceyi de bitirdik. Evet, bir sonraki gece büyük ihtimalle şimdi göstereceğim custom map'lerden birisi olacak. Şu bir geçsin. Hadi. Tamam. Evet, rankimiz de bayağı yükseldi. Şimdi ya Shadow and Nightmare oynayacağım ya da We Are Number One oynayacağım ki bu bence troll. Yani güzel aslında. altı yüz on bir falan yani cidden bayağı yüksek. Şimdi şöyle bir yükseltmelere geçersek yükseltmelerden de bir şeyler alacağım. Kesin yani. Şimdi toylardan e, kesinlikle e, Şunu alacağım. Ya aslında yani şunu alacağım. Tamam. Yani böyle. Ee, bu arada şunlardan da alsam mı diye düşünüyorum ama şimdi şuradan altınla sanırım bir şey. Evet. Şundan alacağım. Çünkü şu an altınla yapılabilecek pek bir şey yok. Yani hileleri, al-, hileleri alabiliyoruz sadece. Başka bir şey yapamıyoruz. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Bir de bunu yapalım. Tamam. Evet. E, bu videonun da sonuna gelelim bence arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.